Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Yaşadığımız deprem felaketi sonrasında birçok canımızı kaybettik ama yaralarımızı sarmaya hepimiz çalışıyoruz. Özellikle o bölgede şu anda evlerini kaybeden, birçok yakınını kaybeden kişilerin de hayatın acımasızlığı sonrasında ilk düşündükleri şey bundan sonrası ne olacak? Biz de buna yönelik depreme özel hazırladığımız videolarda o bölgedeki oluşan soruları bir nebze olsun gidermek için gayrimenkul hukuku penceresinden soruları yanıtlamaya çalışıyoruz ya da buna özgü videolar hazırlamaya çalışıyoruz. Onlardan birincisini ilk akla gelen DASK'tan, yani zorunlu deprem sigortası ve buna ilişkin sorunlar ve izlenecek prosedürden bahsetmiştim. Onun haricinde de yine idarenin mali sorumluluğu çerçevesinde uğranılan zararlardan sorumlu olup olamayacağı ya da olacaksa bunun nasıl ve hangi koşullarda gündeme geleceğini değerlendirmiştim. Ama bunlardan çok daha yakın ve acı ve maalesef ülkemiz insanına da hiç yakışmayacak, ahlaki sorunları da gündeme getirebilecek bir konuyu bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. O da gayrimenkullerin kiralanmasında depremzedelerden aşırı yararlanmaya çalışan, hatta onları suistimal etmeye çalışan kişilerin karşı nelerin yapılabileceği ya da burada hangi süreçlerin izlenebileceği, buradaki yapılan sözleşmelerin hangi yaptırımlara tabi olacağından bahsedeceğim. Evet, hepimiz haberlerde izlemişizdir. Özellikle deprem bölgesinden başka illere göç etmeye çalışan ya da deprem bölgesinde kalıp depremde hasar görmeyen konutlara yerleşmeye çalışan insanlarımız tabii ki ilk akla getirdikleri şey o konutları kiralamak. Ve maalesef biliyoruz ki o konut kiralarında da zaten geçen yıllardan itibaren çok hızlı bir biçimde artış, deprem felaketinin sonrasında artık fahiş noktalara tırmandı. Ama biz bu kira miktarlarının artması sonrasında özellikle depremzedelere ayrıca uygulanan ve hiçbir şekilde kabul edilemeyecek fahiş kira bedellerinin sorgulanmasını ya da soruşturulmasını savcılıklar eliyle olduğunu görüyoruz. Haberlere de bunlar yansıyor. Ama savcıların soruşturduğu şey orada bir suç unsurunun olup olmayacağı ve benim naçizane düşüncem, savcılar bu yönüyle bir nebze olsun soruşturmalar açacak ama davaların sonucunda bunun bir serbest piyasa ekonomisinde sözleşme özgürlüğü çerçevesinde değerlendirilip maalesef ilgili kişi herhangi bir şekilde cezai sorumlulukla karşılaşmayacaktır. Ama yine haberlerde gözlemlediğimiz bazı idari yaptırımların uygulandığını görüyoruz. Ama bunlar sadece istisna. Ama birçok depremzede vatandaş sadece başını bir eve sokabilmek amacıyla kendisine dayatılan kira sözleşmelerini kabul etmek zorunda kaldı. Nasıl oluyor? Bizim emlak sitelerinde gördüğümüz daha depremin hemen bir hafta öncesinde oluşan kira bedellerinin çok ötesinde istenilen, özellikle Deprem bölgesine yakın iller ya da depremden herhangi bir şekilde zarar görmeyeceği düşünülen İç Anadolu bölgesi veya işte Mersin gibi illerde kira fiyatları çok arttı ve insanlar da hemen o evlere taşınmak istediler. Ve tabii ki kira sözleşmelerinde imzalandı. Yine haberlerden gördüğümüz üzere daha geçen ay itibariyle 10 bin lira, 15 bin lira olan ev kiralarının 30 bin lira düzeylerinde istenildiğini ve bunlara da bazı depremzedelerin imza attığını görüyoruz. Tabii ki çeşitli fiyat skalası var ama olması gerekenden çok daha fazla kira bedelleri talep ediliyor. Şimdi böylesi bir durumda o kira sözleşmelerini imzalayan depremzede vatandaşlarımız acaba kira sözleşmelerini hiçbir şekilde güncelleyemezler mi ya da iptal edemezler mi? Bunun cevabını vermeye çalışacağım bu videoda. Bu çok temel bir aslında borçlar hukuku genel hükümleri çerçevesinde çözümlenebilecek bir konu. Bizim daha önceki kanunda gabin olarak tanımladığımız ama yeni kanunumuzda zorda kalma müessesesi olarak tanımladığımız Borçlar Kanunu 28. maddesi hükmü çerçevesinde yapılan kira sözleşmeleri tekrar gözden geçirilebilir. Nedir bu 28. madde? 28. madde Borçlar Kanunumuzda zorda kalan bir kişiler ya da tecrübesizliği ya da düşüncesizliği sebebiyle sözleşmeye ikna edilip ve bu sözleşme nedeniyle aşırı bir biçimde yararlanılan, yani amiyane tabirle sömürülen kişinin sözleşmeyi tek taraflı bir biçimde iptal edebileceği gibi sözleşmenin edimlerinin uyarlanmasını talep edebiliyor. 28. madde hükmü zorda kalmayı düzenliyor. Sözleşmenin serbestisini sınırlandıran 20 ve 27. maddelerinin hemen sonrasında ama irade sakatlığı hallerini düzenleyen, hata, hile, ikrah gibi halleri düzenleyen 29. maddeden hemen önce düzenlenmiş zorda kalma hükmü bir kişinin zayıf durumundan yararlanılarak aşırı derecede yararlanmasını engelliyor. Zorda kalma gabin hükümleri çerçevesinde acaba biz sözleşmeyi tek taraflı bir biçimde iptal edilebilirlik yaptırımına ya da tek taraflı bağlamazlık yaptırımına tabi tutabilir miyiz? Hemen koşullarına bir bakalım. Koşulların birincisi objektif bir biçimde bir kişinin zorda kalması. Tabii ki somut olayımızda, yani deprem durumunda insanların zorda kalmadığını düşünmemiz zaten olası değil. Bu zorda kalma durumundan yararlanılması veya istenilen edimlerin, yani örneğin kira edimlerinin çok ciddi miktarda yüksek tutulması. Burada Yargıtay içtihatlarında aslında genel bir değerlendirme olduğunu söyleyebiliriz. Normalde sözleşme serbestisi çerçevesinde kira bedelleri tabii ki taraflarca kararlaştırılabilir. Ama örneğin rayiç bedellerin %50'sinden çok daha fazla bir kira sözleşmesine imza atılmışsa burada Yargıtay aşırı yararlanmadan söz edilebileceğini söylüyor. Hatta yani %25 ile %50 arasındaki bir artış durumu söz konusuysa da yine o somut olayın koşullarını dikkate alarak hakimin takdir yetkisinin üstün olacağından bahsediyor. Buradaki aşırı yararlanma koşulu sonrasında edimde, yani kira bedelinde yüksek bir talep var ve bunu karşı taraf, yani kiraya veren kişi de bilerek, isteyerek gerçekleştiriyorsa işte orada artık bir zorda kalma durumundan kaynaklı aşırı yararlanmadan bahsedebiliriz. Peki bunun sonucu ne? Kiracı eğer bu sözleşmeden mutlu değilse zorda kalma durumu ortadan kalktıktan itibaren bir yıl içerisinde ya da her halükarda 5 yıl içerisinde sözleşmeyi iptal edebilir. Bunun için ayrıca bir mahkeme kararına falan ihtiyaç yok. Herhangi bir usul de öngörülmemiş. Sadece bunu bildirilmesi, karşı tarafa ulaşması bu irade beyanının yeterli olacağını söyleyelim. Ama eğer tabii ki bir anlaşmazlık, bir uyuşmazlık oluşacak olursa da ve iş mahkemeye taşınacak olursa da buradaki değerlendirme zorda kalma koşullarının oluşup oluşmadığına yönelik bir inceleme yapılacak. Ya da zorda kalan kişi, yani depremzede vatandaşımız yüksek kira bedeliyle o yeri kiralamış ama daha sonra bu durum ortadan kalkması sebebiyle artık kira bedelini güncellemek istiyorsa orada da 28. maddedeki edimlerin güncellenerek ve sözleşme ayakta tutularak o bedelin rayiç değere indirilmesini mahkemeden talep edebilecektir. Bu da 28. maddedeki özel bir düzenleme ki bence zaten olması gereken husus da budur. Yani depremzede vatandaşımız normalde 10 bin lira olması gereken bir taşınmazı 15 bin lira ya da 20 bin liraya tutmuşsa mahkemeden zorda kalma hükümlerini ileri sürerek o bedelin 10 bin liraya indirilmesini ve sözleşmeyi, yani kira sözleşmesini ayakta tutmayı isteyebilir. Bu önemli bir ayrıcalık, önemli bir kanun yaratmış olduğu bir düzenleme. İşte maalesef ceza hukuku tedbirleriyle bu ev sahiplerinin, kötü niyetli ev sahiplerinin davranışları bir nebze olsun sınırlandırılabilir ama elimizde özel hukukta da kullanabileceğimiz çok önemli bir araç var. Onu da sizlere kısaca aktarmaya çalıştım. Lütfen enseyi karartmayalım. Vatandaşlarımızın önemli bir kısmı depremzede vatandaşlarımıza yardım etmek için canla başla çalışıyorlar ama maalesef tabii kötü niyetli ya da istismar etmeye çalışan kişilerin de olduğunu bildiğimiz için bu videoyu çekmek istedim. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Lütfen kendinize dikkat edin. Kolay gelsin.